Hepinize merhaba arkadaşlar. Brush Master'a hoş geldiniz.
Ve Dumi'ye.
Ya Dumi sus. Arkadaşlar Dumi diye birisi geldi yine işte. Artık Dumi de bizde birlikte bazı videolarımızda olacaktır. Şöyle Roblox nasıl oynuyorsun, V P N mi açtın falan demeyin. Çünkü biz başka ülkede olduğumuz için şu anda oynayabiliyoruz.
Demeyin arkadaşlar.
Neyse, burada uçak yapıyoruz. Şimdi size anlatayım. Bu benzinler uzun süre gitmemizi sağlıyor. Fanlar hızlı olmamızı, kanatlar filan da. Hepsi bir işe yarıyor işte. Neyse.
Şimdi ben giriş yapacağım.
D- Dumi de çekiyor.
Oo.
Şöyle.
Canım.
Dumi de yurt dışında. Şöyle. Tail. Tail. Kuyruk.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dumi'nin mükemmel oyunları kanalına. Ee, bana Dumi İmparatoriçe diyebilirsiniz. Yine Brush
Ya Dumi ezik ezik.
Ya Brush Master bir sus ya. Şimdi yine Brush Master'la bir şeyler çekiyoruz. Ee, bu uçak yapma oyunu. Ben bu oyuna önceden girmiştim. Gördüğünüz üzere böyle mükemmel ötesi dehşet harika bir uçağım var.
Berbat.
Brush Master'ın oraya gidelim bir de. Neredesin Brush'cık? Düt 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 düt. Brush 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 brush. Neredesin Brush?
Ha Dumi. Ön, bu arada arkadaşlar önceden Dumi bir videomda da vardı Roblox kapanmadan önce. Neyse. Şöyle. Bu ne?
Bu ne biçim uçak ya?
Hı.
Önü niye düz uçan? Iy, çok kötü. Iy, ıy. Arkadaşlar Brush Master'ın uçağı ezikse ezik yazın yorumlara.
Dumi sen sussana ya. Çok konuşuyorsun.
Yok canım, ben sustum, gidiyorum. Kendi yerime gideceğim. Aramız çok uzak ya.
Z kuşağı işte. Şöyle.
Ya.
<laughs>
Kuşa gençlik bitmiş.
Z kuşağı ya. Gençlik bitmiş hep. Neyse.
Aha bir şey diyeceğim. Benimki yine kaydetmiyor. Kaydettim o kadar. Niye kaydetmiyor? Bir anda yok olmuş.
Şöyle. Dumi'nin kaydı bozulmuş. Neyse biz yapalım şuraları.
Ya!
Füze. Füze ne? Füze var oyunda.
Ama neden kaydetmiyor?
Şöyle. Arkadaşlar şimdi burada uçağımızı sürüyoruz.
Kaydetmiyor.
Ne kadar uzağa gidersek o kadar para para kazanıyoruz. Buradaki paralarla da blok falan alıyoruz. Oo, daha bir sürü eşyamız var.
Ben bir daha başlangıç yapıyorum.
Ya Dumi'nin video kaydı bozulmuş.
Merhaba arkadaşlar.
Ar- Yorumlara ezik Dumi yazın.
Kanalıma... Ya sus Brush ya. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dumi'nin muhteşem kanalı, Dumi İmparatoriçe'nin kanalı. Şimdi Roblox oynuyoruz. Roblox'ta uçak yapma bilmem ne oyunu var. Adını şimdi unuttum. Uçakla ilgili bir şeyler işte.
Ezik Dumi.
Ben bunu önceden oynamıştım. Gördüğünüz üzere böyle mükemmel, harika bir uçağım var. Ama kötü.
Berbat uçak.
Görmedim bile Brush, sus ya. Bakın brush'ı şuradan gözüküyor mu? Bakın şurada bir brush'cık var. Küçük bir brush. Zıpla brush.
Arkadaşlar bakın şu ortadaki çok değerli bir şey. Ondan galiba Dumi'de yok o. O yüzden kendini havalı sanıyor.
Ve yine kaydolmadı. Neden böyle oluyor?
Ne ne oluyor?
Kaydolmuyor.
Ba- ben ne yapayım?
Windows logo tuşu. Shift R. Shift.
Ya Print Screen'e tıkla ya. Bu da ezik. Neyse. Şöyle şuraları dolduralım. Arkadaşlar Dumi de hiçbir şey bilmiyor ya.
Ya başlatıyorum sonra bir anda yok oluyor.
Alan seçsene neyse. Şura...
O nasıl oluyor?
Ben sana gösterdim Dumi nasıl yapıldığını. Göstermeyeceğim.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, Dumi İmparatoriçe'nin kanalına harika videolar olacak tabii ki. Ee, şimdi Roblox çekiyoruz. Roblox'ta uçak bilmem ne oyunu var. Adını bilmiyorum.
Ne? Ya yalan atıyor biliyor. Neyse.
Ya tam bilmiyorum. Uçak yapmak bir şeyler falan filan. Neyse arkadaşlar.
Uçak yap ya da öl.
Neyse uçak yapıyordu öyle gibi bir şeymiş. Şimdi Brush Master'la bunu çekiyoruz. Hadi başlayalım.
Wow.
Evet.
Yumruk mu? Kuyruk he. Yumruk okudum ya. Pervane. Benim ne kadar çok per... Titanyum kuyruk mu? Çok zenginim arkadaşlar. Titanyum kuyruk. Hmm.
Hmm. Aynen.
Namlu yakıtı. Ya çok yüksek yapmışız biz bunu. Heh, heh.
Brush, beni uçurmak ister misin?
Birazdan.
O zaman ben seni uçurayım, gel.
Arkadaşlar bu oyunda yüz, yüz bile çok fazla bir hız. Ama ben o kadar süredir oynuyorum ki ne yüzü? En az altı yüz hızda giderim ben. O kadar iyi.
Oo, ne diyorsun sen öyle? Brush Master kendini havalı sanıyor arkadaşlar.
Çünkü öyleyim, sus.
Neyse. Hadi gel ben seni uçurayım. Hadi uçurayım.
Şu anda ben kendi yapımı yapıyorum, görmüyor musun?
Brush Master garip birisi değil mi arkadaşlar?
Ya Dumi sen sus garip.
<laughs>
Şöyle şuralara. Hmm, cam blok.
Evet.
Aa, benim cam bloğum vardı. Cam koyacak yer bırakmadım.
Aa, arkadaşlar güzel bir şeyler alalım. Param çok.
Çok mu para? Fakir.
Evet, zenginim. Plazma takviyesi alalım. İki tane. Çok iyi. Helikopter pervanesine hiç gerek yok gibi ama yine de bir tane almak istiyorum. Hmm, time kuyruklu gel.
Arkadaşlar ben o kadar çok şey aldım ki şu anda alacak bir şey kalmadı.
Alalım.
Ve param da bitti. Bütün her şeyi harcadım. Birazdan para kazanmak için uçuracağız. Neyse ben video kaydını yeniden başlatacağım uçağımı bitirince. Arkadaşlar bakın böyle roketimiz falan varmış. Çok güçlü. Oo, pervane yapacağız. Pervanemiz varmış bizim. Ben bilmiyordum.
Bilmiyor ya bu ezik ya. Ezik master.
O. Ee, bir de merdiven yapsaydık iyi olabilirdi. Şöyle merdiven yapalım. Ah. Ah. Ah.
Ne diyorsun Brush? Hmm.
Tamam. Buraya da şunu taktık mı? Vay canına, patates uçak. Sürücü koltuğu tamam. Çok az bir şey kaldı. Sürücü koltuğu. Berbat yaptım arkadaşlar. <laughs> Neyse.
Berbat yaptı. Kendi bile kabul ediyor yani.
Dumi sen susar mısın? Çok konuşuyorsun.
Tutmam bro. Bu ne?
Şöyle. Balon dağıtıcı ne acaba? Balon dağıtıcı diye bir şey almışım. Titanyum blok. Oo, titanyum blok. Bir yere koyalım. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Herhalde güçlüdür. Dumi.
Ne?
Senin nasıl gidiyor?
Hiçbir şey gitmiyor. Kaydolmuyor bu.
Eziksin ya, o yüzdendir.
Sus be.
Oo, patates uçağımız hayırlı uğurlu olsun. Berbat oldu neyse. Şimdi
Brush gel buraya.
seni kayıt olmuyor mu?
Olmuyor. Hiçbiri olmamış en başından beri. En azından bir iki tane yapmışımdır diye düşünmüştüm. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Gel.
Patatesin arkasında bir platform yaptık.
Ya he he hadi gel.
Gelsene ya.
Tamamdır. Arkadaşlar ben şimdi <laughs> Dumi'nin kaydını düzeltip geliyorum.
Komik mi? Son girişim.
Arkadaşlar Dumi'nin yine kaydı bozuldu. Neyse. Biz şöyle görevlerimiz varmış. Görevler. Arkadaşınla oyna. O ne oluyor? Çark.
Evet arkadaşlar, Dumi'nin, Dumi İmparatoriçe'nin mükemmel kanalına hoş geldiniz. Şimdi uçak yapmada öl diye bir oynuyoruz. Şimdi size oyunu anlatacağım.
Benim uçağım mükemmel oldu Dumi. Şuraya da oturduk mu? Ben başlatıyorum arkadaşlar. Şöyle uzaklaştıralım. Ya da çok uzaklaştık. üç, iki, bir. Oo! Çok hızlı. Ha! Arkadaşlar normalde size dediğim gibi yüz, yüz bile çok, yüz çivileme saniye bile çok hızlı arkadaşlar. Ama benim şu an üç yüz. Roketimizi çalıştırdık.
Evet arkadaşlar, şimdi marketten en iyi şeylerden aldım. Fan şeylerinden falan filan. Hemen onları koyalım. Şöyle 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 şeyler. Şöyle şeyler koyuyorum. Ve yine gitti kayıt. Aa!
Şöyle geçelim. Heh.
Ben sinirleniyorum arkadaşlar. Dumi çok sinirlendi.
Dumi, Dumi o zaman Minecraft'ta oynayalım mı?
Hayır. Bunu oynamak istiyorum.
O zaman kendini kaybedersin. Şöyle.
Kötü master. Çözmüyor. Çözemedi. Piki piki pa pa piki pa pa
Aa, yakıtım azalmaya başladı arkadaşlar.
pa pa piki pa pa.
Şu lazerleri deyip ne olduğunu gö- göstereyim size. Alın size bu oluyor. Aa, direkt ölüyor muyduk? Neyse. Bu kadarın olduğunu ben de bilmiyordum.
Arkadaşlar video çekemiyorum. Brushmaster'ın takipçileri video çekemiyorum. Bilginiz olsun. <laughs> Beni ortak ekle Brushmaster.
Tamam. Şöyle. Titanyum. Hmm.
Hmm.
O P pompa. Pompa ne? Eh tamam.
Pompa. <laughs> Pompa.
Kuyruk. Kuyruk yapalım. Dumi atla.
Ne atla ha, geliyorum.
Hadi benim uçağıma atla. Gö- gezdireyim.
Buyur. Senin uçak çok uzakta ya. Bekle biraz, yürüyorum. Vıy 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 vıy.
Yakıtımızı yükseltelim.
Vıy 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 Vıy, vıy.
Tamam.
Oo, o ne be? Ne yapmışsın? <laughs> Dev bir kutuya benzemiş.
Kutu mu?
Evet.
Dınınını.
Kutu. Ben nasıl atlayayım bunu? Brushmaster'ın işleri işte arkadaşlar ya. Geldim.
Tamam. Bir sürücü koltuğu burada zaten.
Çalıştır. Çalıştır.
Çalıştırıyorum.
Çalıştır.
Bin ama. O, senin oturman lazım benimle gitmek için.
Aa, nasıl oturayım? Oturacak yer yok. Ben içindeyim. Sen
Ya koltuk var hadi.
nasıl gideyim oraya? Düşeceğim bir dakika.
Arkadaşlar noob.
Sürüm koltuğu ya. Nasıl oturacağım?
Ya burası sürücü koltuğu zaten. Aşağıya git hadi.
Nerede? Ha.
I Q düşük. Hadi. <laughs>
<laughs> Başlat. Başlat.
Aa! Tamam bir daha yapacağız.
Ya bu ne ya? Bu ne? Çok kötü.
<laughs> Bir...
Aşırı kötü bir şey ya.
Tamam bir daha yapıyoruz, üzülme. Sen niye ta orada doğdun?
Bilmiyorum, öyle olmuş.
Aman ben senin bekleyeceğim ya.
Ya arkadaşlar aman tanrım, aman tanrım.
Çok hızlı hareket ettiremiyorum derken beş yüz çivileme hızı ne? Çok fazla.
Çok fazla var. Hmm.
Oo! bin!
Hadi ben.
bin üç yüz! bin üç yüz ne? Takviyeyi de çalıştırdık.
Uçuyorum arkadaşlar.
Birazdan tekerlekler gelecek ve bizi kurtaracak umarım.
Arkadaşlar. Uçuyorum arkadaşlar. Çarpacağım şimdi, eyvah. Wow, çok iyi ya. Bak.
Oyunun hiç sonunu göremedim. Umarım sonunu bir şekilde görürüz.
Anne akıl.
Şöyle. Aa, aç, alçaldık bayağı. Kanatlarımız koptu. Normalde bayağı yüksekte gitmemiz lazımdı.
Kayıyor.
Aa! İyice yavaşladık ve yerden gidiyoruz derken arkadaşlar ilk defa lavlı yere geldik. Şu ana kadar hiç lavlı yere gelmemiştim.
Ne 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 ne. Arkadaşlar tabloya bakarsanız en çok ben gitmişim. Brushmaster gidememiş.
Göreceğiz şimdi.
Ezik Master. Ezik Master. Ezik Master diyorum.
Hayır. Şu delikten geçersek arkadaşlar çok güzel bir şey olacak.
Çok güzel bir şey olacak. Arkadaşlar çok güzel şeyler olacak.
Biz ee, burada kaldım.
Bu arada arkadaşlar ben önceden buraya gelmişim ama neden hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum.
Neyse geri dönelim. Beklemeyeceğim.
<laughs>
Şöyle. Biraz daha fazla yakıtım olmalı. Dumi yarışalım mı?
Çok verdim Master'ım. Bekle. Kaybetmemi bekliyor o zaman. Ya boş ver ya, geliyorum. Azıcık beklemelisin sen.
Dur, yeni aldığım bir şey var. Onu koyayım hemen.
Ne?
Tamam hadi yarışacağız.
Tamam bekle geliyorum. Çok azıcık bir şeylerim vardı da onları halletmem gerekti. Enerji kalkanı ne? Neyse hadi başlayalım say.
Tamam dur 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 dur. Tamam. üç, iki, bir başla. Ya birisi bana çarptı. Dur bir daha.
Tabii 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 tabii. Bir daha mı?
Bir daha.
Arkadaşlar Dumi bir sıfır önde, bilginiz olsun.
Ya.
Biraz bekle o zaman. Bir şey takacağım.
Beklemiyorum hadi.
Azıcık bir işim var.
Ya seni bekleyemeyeceğiz Dumi hadi.
Hadi. Başlıyoruz mu?
üç, iki, bir.
Brushmaster.
Başla.
Brushmaster niye sesin gelmiyor? Sessize mi aldın?
Ya başla hadi.
Arkadaşlar Brushmaster sessize almış.
Ya Dumi başlasana ya.
Brushmaster telefonu şimdi eline alıyorsun. Sessize almayı kapatıyorsun, tamam mı?
Dumi hadi.
Brushmaster, Brushmaster sesini aç. Brushmaster, Brushmaster.
Üçten geriye sayıyorum.
Geri arıyorum ben.
Üç. Ya Dumi var ya çok gıcık arkadaşlar. Geliyor sanki sessiz almışım gibi numara yapıyor ya. Neyse. Onu beklerken... Hmm,
Brush. Alo.
ne oldu gıcık Dumi?
Canım, hadi başlat de.
Ha tamam.
Üç, iki.
Dur. üç, iki, bir başla.
Sen önce başlat. Neyse tamam.
Arkadaşlar o kadar hızlıyım ki bir yerlere çarpacağım şimdi.
Çivileme hızın kaç?
dört yüz.
dört yüz ne? altı yüz.
Ne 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 ne. Benim altı yüz olsa her yere çarparım. Şimdi yedi yüz seksen beş oldu.
O yüzden
Yuvarlak şeyden geçtim de.
benim yuvarlaktan geçince bin üç yüz oluyor.
E, ne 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 ne.
Aa! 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 Aa!
Ve bırak sakın. <gasps> Çarptım bir yere.
Ben direkt patladım.
Ya. Ama böyle olmaz ki. Normalde bayağı gidecektim ben.
Çarpmak bile daha iyiydi. Ben patladım.
Ne sıkıntılar. Niye patladım be?
Çok hızlı olunca işte böyle oluyor.
Bak ne oldu, ben demiştim. Demiştim ben.
Ben bir daha çıktım.
Aa, yapamadı, yapamadı, yapamadı.
Ya ben niye patlıyorum hep?
Brush Master ya.
Aa!
Bağırma be. Kuduz Master'sın sen.
Dumi sana göstereceğim şimdi kuduzu.
Hmm, göster bakayım.
Seni hapse atacağım. Minecraft S M P sunucusunda.
Ee, bana oynamam. Çok da umurumdaydı. Oo, Oo, lavlı yere geldim.
Bomba patlasa daha az ses çıkardı.
Ha? Ne var?
Gerçekten çok hızlı. bin üç yüz, bin üç yüz çok hızlı.
Brush Master.
bin üç yüz ne? Ben yavaş gideceğim bilerek. Ya bu niye bu kadar hızlandı? Yanlışlıkla halkadan geçtim. Yine geçeyim. Takviye. Şu anda ben nasıl olduysa denizde gidiyorum. Ha, ben tekerlek taktım arkadaşlar. Tekerleğim var.
Lan Brush Master.
Ben şu an ge- uçağı gemi olarak yapıyorum.
Brush Master'ın tekerleği dönüyor, dönüyor.
Otobüsün tekerleği. Neyse.
Brush
Hı. Lavlı yere yeniden geldik. Şimdi öleceğim büyük ihtimalle. Şunların üstüne geleyim ki bir tık uçayım. Kendimi yükseğe koyduğum iyi oldu arkadaşlar. E, yanlışlıkla zıplayıp öldüm. Dumi.
He.
Ezik misin?
Yo. Hadi gel kapışalım.
Eziksin. Hadi bir tur daha atalım, ondan sonra sonrasını bilmem.
Tamam. Zaten ödevim var. Hadi sayalım. Sayıyor mu be?
Bekle.
Mi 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 mi.
bir, iki, üç başla. Bu son tur, sonra bitiyor.
Okey.
Ona göre iyi oyna.
Ben hep iyi oynuyorum.
Sen hep kötü oynarsın ya, o yüzden.
Kazanıyorum değil mi dostlar?
Eee, neyse.
Ne?
Hayır, ben ölmedim. Ben ölmedim. Bütün roket her şeye bastım.
Ya
Ben niye direkt ölüyorum? Ne ölmesi ya?
ne diyor bu ya? Öldün değil mi? Değil mi?
Hayır.
Öldü.
Roblox'ta artık çok az oynanan bir oyun olmaya başladı.
Ne? Bu mu?
Sadece Türkiye'de değil, ço- çoğu ülkede artık azalmaya başladı. Neyse.
Yo. Türkiye'de yasak diye oynuyor. Uuu, yakıtım azalıyor. Biraz daha yakıt koysam.
Takviye. Çok hızlı. Aa, bu ne? Bir şey geldi. Aa! Aa. Bence gereksiz bağırmama gerek yok.
Bence de. Aynı fikirdeyiz.
Aa. Tamamdır, bu son turdu. O zaman
Kaybettim mi?
hayır, ne alaka?
Ya benim yakıtım bitti ya. Yere sürünerek gidiyorum resmen.
Arkadaşlar o zaman ne diyoruz? Neyse biz kaçar.
Çok çok.
Ay yanlış. A, a,